İyi günler Türkiye'mize e, ilk yayını ben çok güzel bir yayında bulunmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımıza çok teşekkür ediyorum. Başta Mehmet Uysal, büyüklerden başlayalım. Aha benim düştüğüm durumlar. Aha gözünüz gördüğü gibi şu evrakların hepsi hakaret olundu bana. Türkiye Cumhuriyetimizde adalet ve hukuk istiyorum. Benim ne oğlum kaldı, ne uşağım kaldı, ne benim yuvam dağıldı. Ama sebebi Ahmet Başçavuş'la Mehmet Uysal hakimdir. Ben mahkemeye gittim. Benim ablamın. Bu esnada benim ablamın e, kendine beş tapu verdim teminat olarak. Orada da hırkız oldum. Bedava bir hırkız. Artı Yüce Adalet'te tek istediğim, arzu ettiğim şans benim üzerime olsunlar. Olmazsa zaten ben kendi elimle bile yurt dışına kaçmayı planlamışım. Bu Türkiye'de durmak istemiyorum. Neden istemiyorsun? Hukuk yok, adalet yok. Adalet yerini bulsun. Benim istediğim tek kelime budur. Artı bu işin çarasını bul- bulamadı. Recep Vali'nin yanına gittim. Mehmet e, Recep e, Vali'nin yanına gittikten sonra Musa Beyli Kaymakam Bey'imizin yanına gittim. Samet Başçavuş'un yanına gittim. Milletvekillerinin haberi var. Her şeyde olay bundan itibaren şu anda benim eşim Fatma Kırlangıç gitti. Çoluğunu çocuğunu başına topladı. Beni daha bu işsiz evlerin içine attı. İt oturur mu bu benim yaşantımda? İt kalır mı bu evde? Hiç insanlarda Allah korkusu yok mu? Bir kediye bile, kedi bile bir şeye düştüğünde Türk milleti olarak koşuyor, can kurtarıyor. E benim de burada canımı ve beni huzura kavuşturun. Huzur yok, bereket yok, insanlık yok. Kime ne diyorsan kötülüğe geçiyor. Ben kötü bir insan değilim. Ama tek ricam benim hakimler